Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir kanal yok, şimdi oldu. Kulaklığı deneyeceğiz diye Canon altı yüz D ile oturmuşuz, burada bekliyoruz. Neyse, ne anlatacağımı bilmiyorum. Bugün sekizde çıktım evden. Ay, sekizde. Şaka değil. Şaka değil, şaka değil. Burada her şey çok ciddi. Keşke hiçbir şey yapmasam adlı şiirimi okumak istiyorum. Keşke hiçbir şey yapmasam. Bu kadar. Keşke hep köye gitsem. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Sıkılıyorum. Karnım da çok ağrıyor. Neyse, ağlamayacağım. Bakın tokama, tokama bakın. En bulanık YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, kombinim bu şekilde. Bunu en yakın kankim Eslem almıştı. Bunu Trendyol Milla'dan aldım. Iy, Mehmet Ali Erbil gibi. <laughs> Çok kötü. Tamam, neyse. Yeter. Tamam, yeterli. Sözlere bak ya. Saçma sapan. Kendine gel. Niye açmıştım? Hmm. Abi bugün şiir aklıma geldi de. Kısacası şiirde şöyle diyor. Su uyur, düşman uyur ama hasret duyan kişi uyuyamaz diyor kanka. Hasret, hicran uyumaz. Anladın mı? Testo Taylan. Arkadaşlar Instagram oldum, akış oldum iki dakikalık. E, kapatıyorum. Tamam, hadi bay bay. Hoşçakalın.